HTML içine gömme. Şekilde bir önceki eğitimde yazılan kod satırı gözükmektedir. Bu kod satırı 3 parçadan oluşmaktadır. Birinci ve üçüncü parça PHP komutlarının başlamasını ve bitmesini söyleyen etiketlerdir. Kodları bu şekilde parçalayarak HTML kodlarının arasına ekleyebilirsiniz. Kodları yazarken sekmeleri kullanarak satırları içeriden başlatabilirsiniz. Belirli bir hiyerarşi içeren kod satırlarını bu şekilde yazdığınızda kodlarınız daha okunaklı bir hale gelecektir. Bu hiyerarşi seviyeleri eğitimlerin ilerleyen bölümlerinde anlatılacaktır. Şimdi yeni bir dosya oluşturun ve dosyayı temel PHP olarak kaydedin. Sayfa içine temel HTML yapısını oluşturun. Title ve body etiketleri arasına temel kelimesini yazın. Etiket yapısına dikkat ettiğinizde etiketler arasındaki hiyerarşi sekmelerle sağlanmıştır. Bu sayfa yapılan örneklerde şablon olarak kullanılacaktır. Bu sayede aynı HTML etiketlerini yazmaktan kurtulursunuz. Bir örnek oluşturulmak istendiğinde bu sayfa üzerinde değişiklikleri hızlıca yapabilir ve farklı kaydederek yeni örneğinizi oluşturabilirsiniz. Bu dosyayı tarayıcıda görüntüleyin. Tarayıcı içinde body etiketleri arasına yazılan temel yazısını görebilirsiniz. Şimdi body etiketi içindeki temel yazısını silin. Silinen satır yerine PHP etiketini açın ve PHP info fonksiyonunu ekleyin. Ardından noktalı virgülle önce satırı, ardından da PHP etiketini kapatın. Dosyayı temel HTML olarak kaydedin ve tarayıcıda görüntüleyin. Tarayıcı içinde hiçbir şey gözükmeyecektir. Bunun nedeni web sunucusunun PHP kodlarını işlememesidir. Web sunucusu dosya uzantısını HTML olarak gördüğünden içindeki kodların PHP tarafından yorumlanmasını sağlamaz ve direkt kullanıcıya gönderir. Sayfanın kaynağı incelediğinde yazılan PHP kodunu görebilirsiniz. Bu etiketin HTML'de karşılığı olmadığından tarayıcı bunu görüntülemez. Şimdi örneği PHP info 1 PHP olarak kaydedin. Yapılan tüm örnekleri tarayıcıda denemeden önce kaydetmeyi unutmayın. Tarayıcının adres satırına yapılan örneğin adresini yazdığınızda tarayıcı içinde PHP ile ilgili tüm bilgiler görüntülenecektir. Bunun nedeni web sunucusunun dosya uzantısını PHP olarak görmesi ve dosya içindeki PHP kodlarını yorumlamak için PHP'ye göndermesidir.